Hey beni izleyen insanlar. İnsan olmaya çalışan kişileri içeren kitaplar hakkında bir tavsiye videosu çekmiştim daha öncesinde. Orada da videonun sonlarına doğru eskisi gibi aynı hissiyatlarla kitapları okuyamıyorum. Fakat işte bu videonun içindeki kitaplar bana bu hissiyatları veriyor gibi bir konsept gelmişti. Ve bunun hakkında konuşmak istedim. Bunun için tek bir video yapmak istedim. Çünkü bu konu sebebiyle birazcık da bence geçen sene okuma hedefimi tamamlayamadım ve bu sene de istediğim hızla devam edemiyorum. Fakat daha yeni başladık. Zaten benim tahminimce Nisan aylarında başlayacaktı. Nisan aylarında toparlamaya başlayacağımı düşünüyordum bu konuda da. O yüzden daha Nisan ayına da gelmedik. Ama birazcık daha hızlansam iyi olur. Çünkü kitapları aynı hissiyatla okumayı çok fazla özledim. Bunun hakkında konuşacağım. Belki sizde de varsa eğer yaş ilerledikçe işte zaman içinde başka durumlar ortaya çıktıkça kitap okuma alışkanlığının biraz azaldığı konusu belki sizin hayatınızda da gündemdedir. O yüzden bunu birlikte konuşalım istiyorum. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum her zamanki gibi. Ben hiç bu tarz şeylerden etkilenmiyorum ya da bir formülüm var belki işe yarar dediğiniz bir şey varsa bana söyleyebilirsiniz. Denemek isterim. Fakat ne yaptıysam kitap okuma hevesimi eskisi gibi aynı noktaya getiremedim ve içimde bir yerde de hissediyorum ki bu hiçbir zaman o noktaya gelmeyecek. Çünkü kitapların yeri benim için önceden çok daha farklıydı. Artık daha farklı bir yerdedir. Hala kitapları çok seviyorum. Hala bir kitap koleksiyoncusu olarak tanıtmak hoşuma gidiyor kendimi. Fakat koleksiyonumu aldığım kitapları bir de okuyan kişi de olmak istiyorum aynı zamanda. Eskiden öyleydi. Eskiden kitabımı alıp aldığım gibi okurdum. Şu an aldığım gibi okuma gibi bir durum yok. Kitaplar çok fazla etrafta artık ve bir kitap okumaya karar verseniz bile bazen kitabı okumaya başladığınızda o kitabı okumaktan vazgeçebiliyorsunuz belli sebeplerden dolayı ama aynı zamanda hiçbir sebebiniz olmadan sırf başka bir kitap okumak istediğinizce kitabı için de kitabı bazen yarıda bırakabiliyoruz gibi gelmeye başladı. Hem kendimden hem etrafımda gördüğüm insanlardan dolayı. Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Belki konuşmam sizin için de yararlı olur. Siz de bu tarz durumlarda sıkıntı çektiyseniz ve bazı tavsiyeler, bazı formüller ürettiyseniz kendi hayatınızda bu durumu giderebilmek için onları paylaşmanız benim için çok mutluluk verici olur açıkçası. Birkaç tane, 7 tane madde yazmıştım ama aslında hepsi birbirleriyle çok alakalı ve doğru düzgün sıralamaya soktuğum şeyler değil. Fakat ilk bahsetmek istediğim konu az önce de belirttiğim gibi kitapla eskiden hani alıp okuyordun çünkü aldığın kitap vardı elinde, sadece onu okuyabiliyordun ama artık şimdi internette de aynı zamanda bir sürü kitapları bulabiliyoruz ve onun dışında sesli kitaplar ya da işte yine dijital kitapları da sağlayan bir platform var, Storytel. Storytel her zamanki gibi şakasını yaptığımız gibi bu videonun sponsoru değil. Bu tarz durumlar gelince artık okuma formatım değişti. Eskiden sadece yaprakları çevirerek kitap okuyorduk ve artık belki de o dijitalleşen tarafta aynı hissiyatı birazcık da o yüzden de alamıyor olduğumu düşünüyorum. Çünkü hani bir kitabı elinizde tutmakla telefonda okuduğunuz kitap gerçekten farklı bir hissiyat bence. Günün sonunda hepimiz bir şekilde kitapları deneyimliyoruz. Hatta en son yaptığımız, Urkan'la yaptığımız program videosunda da Bahsetmiştik aslında. O yüzden her ne formatta okuduğumuz fark etmeksizin kitap okumak okumaktır. Evet, ama bazen elinizde tuttuğunuz gerçek bir kitap olduğu zaman çok daha farklı hisler verebiliyor. Galiba ben bu sebeplerden birisinde bu olduğunu düşünüyorum, kitap okumamın azalmasının sebeplerinden birisi. Çünkü önceden sadece elimde gerçekten tutabildim. Kitap dediğimiz, yani kitap deyince aklımızda canlanan nesne vardı, okudum. Fakat şimdi telefondan okuyabiliyorsunuz, tabletlerden, bilgisayardan, her yerden okuyup dinleyebiliyoruz artık. Bu sebeple kitap okuma durumu, o verdiği aynı hissiyat birazcık değişti bence. Bu dijital dünyayla tanışmaya başladığım zamanlardan sadece kitaplar üzerinde konuşuyorum. Bu dijitallik geldiği zamanlarda aslında kitap okuma sayım artmıştı. Bu arada o sırada kütüphaneye de erişimim vardı. Kütüphaneden de çok güzel yararlandığımı düşünüyorum gerçekten. Kitabı nesne olarak değil de işte başka platformlarda okumaya başladığım zamanlarda aslında okuduğum kitap sayısı da artmıştı. Çünkü çok daha fazla kitaba ulaşabiliyordum. Yani sadece çeviriyle kısıtlı kalmamıştım. Çünkü kütüphaneden aslında çeviri normal orijinal dilinde de kitapları bulabiliyordunuz ama her kitabı öyle değil ve bazı kitaplar sırf çevrilmediği için aslında duyduğunuz için okumak istediğiniz kitaplar da olabiliyordu. Fakat bu dijitallik durumu gelince ona da sahip olabiliyor oldum. Ve bu sebeple kitapları aslında fiziksel olarak okumaktansa yine fiziksel olarak başka bir aletle okumaya başladım. Bu da birazcık hayatımda değişikliğe sebep verdiğini düşünüyorum kitap okuma hayatımda. İkinci konum ise odaklanmayla alakalı ve bütün genel olan durumlar aslında birazcık da odaklanmayla alakalı bu kitap okuma durumlarında yaşadığım farklılıklar. Çünkü eskiden okuldan eve gelince direkt kitabımı alıp okurdum ve hani odaklanırdım da karakterlerle birlikte iç içe de girerdim. Bu birazcık da başka bir maddeye de giriyor. Karakter tanıma tahammülü. Artık karakterleri tanımayı bekleyemiyorum da. Çok daha fazla sabırsızlanıyorum ve hani yani yüzlerce sayfa okumak gözümde çok büyüyor oluyor ve bu kitap, hani eskiden kalın kitaplar gözümü bu kadar korkutmazken şimdi birazcık korkutmaya başlıyorlar. Çünkü eğer bu şekildeyse sadece hani dünya genişliği değil, aynı zamanda karakteri tanımamız da zaman alacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında ince kitap olduğu zaman da aynı benzer bir düşünce var. O zaman da karakteri tanımayacağım ve tanımadığım bir karakteri de sevemem. Ya da ilgi duyam, yani sevmekten kastım ilgi duyayım ki kitabı okumaya devam edeyim. Öyle bir şey olamamasından korkuyorum kısa kitaplarda da. O yüzden arada kalmışlık yaşıyorum. Ne uzun kitaplardan ne kısa kitaplardan rahat, yani korkusuzca bir şekilde onlara yaklaşabiliyorum. Korku bildiğiniz hani bir şeylerden, yani endişeli korkmak değil ama bu sebeple ne ince kitapları ne kalın kitapları rahatlıkla okuyabiliyorum. O yüzden bazen sıkıntıya düşüyorum. Yani şimdi karakterini ne zaman tanıyacağım, uzun sürecek ama ötekine de hiç de yer verilmemiş olacak. Bu kitabı sevmeyeceğim o zaman. Çünkü benim için kitapları severken karakterleri sevmek çok önemli. Bu konsepte de hani odaklanmadan girip başka bir konuya geçtim ama çok ironik oldu. Bu bütün genel olaylar aslında birazcık da burada. Yani kitabı okurken bir sürü sayfa geçmişsiniz ve ne okuduğunuzu hatırlamıyorsunuz. Geçen bir kitap almıştım birisine. Kitabı hakkında bir şey söylerken birazcık fark ettim. Daha çok başında ama bunları hatırlayabiliyor gibi bir şey hissettim böyle konuşurken. Çok tuhaf geldi bana bu durum. Çünkü Ben şu an başladığım kitaplarda hatırlamam zaman alıyor. Yani kitaba başlıyorum, 50 sayfa okumuşum ama mesela bana kitapta ne yaşandı diye sorsalar bu yüksekliği, yani bu kadar belirgin, kesin cümlelerle kitabı anlatamayacakmışım gibi geliyor ki aslında onun okuduğu kitap anlatılması da birazcık daha kolay yani düşününce tabii ki şu an okuduğum diğer kitaplardan, ama bence hiçbir kitap böyle bir hissiyat vermemeli bir yere kadar, ne kadar kolaylık zorluk olarak değişse de. O yüzden emin olamadığım bir konu bu da. Dediğim gibi bazı kitaplara artık daha az odaklanabiliyorum. O yüzden sayfanın gerisine gitmek gerekiyor. Bazen hiçbir şey umurunuzda olmuyor. Kitap bitsin diye artık yaklaşmışsınız, bitirmek istiyorsunuz. O yüzden hatırlamasanız bile okumaya devam edebiliyoruz. Ben bu şekilde çoğul konuştuğum bir kısma geldi ama çünkü hani bu sıralar takip ettiğim YouTuber'larda da aynı durumu hissediyorum. Ya da işte daha önceki videolarını izlediğimde de illaki insanlar hayatlarının belli dönemlerinde kitap okuma alışkanlıklarını azaltıp yani alışkanlıklarını değiştiriyorlar. Okudukları kitap sayısı azalabiliyor ya da farklı kitaplara geçtikleri için de otomatik olarak azalabiliyor. Çünkü eskiden mesela daha kolay okunabilecek kitaplar vardı belki ama o zaman yaşımız da küçüktü. Bilmiyorum yani hiçbir kitap okuması zor değildir. Okuması zor olan eğer zaten keyfim yani ilgimi çekmemiş demektir ve okumaya zaten devam etmem. Fakat kitabın okuma zorluğuyla alakalı da değil, artık böyle o karakteri artık bekleyememe. Yani olaylar yaşansın, o olayların yaşandığı ana gelip son bulsun istiyorum artık kitap bazı zamanlarda. O orada yaşadığımız yolculuğu özlemeyi, oradaki yolculuğu sevmeyi unuttum birazcık kitapları okurken. Hani sadece illa macera romanı da olmak zorunda değil bahsettiğim bu kitap. Fakat o yolculuğu hissedemediğiniz zaman kitabı da okuyup bitirmek istiyorsunuz bir anda. Bu durum aynı zamanda üçüncü bahsetmek istediğim konuya da geliyor. Kitapların içine istediğim kadar giremiyorum. Yani o dünyanın içinde var olamıyorum. Kitabı okurken başka bir insan olduğumu fark ederek okumaya devam ediyorum. Eskiden bu yaşanmazdı. Eskiden daha kolay kitaplardaki karakterlerin yanına yaklaşabilirdim ama şu an o yaklaşabilme hissiyatım da azaldı. Bu durum da benim birazcık kitapları okurken hissettiğim durumun aynı tatlılığı vermediğini düşünmeme sebep oldu. Bununla birlikte bazen de kitaptaki karakterlerin yaşadığı durumlarla çok fazla hayatı özdeşleştirebiliyorum ve gerçek, yani onların başına gelen benzer bir şey benim hayatımda da varsa şu anda, ya ilerleyen sayfalarda kötü bir şey olursa benimkine de kötü bir şey geleceği bir korkusu da var. Bu da hayatımdaki en mantıksız olan korkularımdan birisi aslında. Çünkü yani aynı ya kitap karakterinin yaşadığı şeylerin gerçek hayatta çok fazla denk gelmesi aşırı aşırı mümkün değil. Özellikle de fantastik kitapları okuyorsanız. Fakat o fantastik kitapları okurken bile orada yaşanılan durumları ben gerçek hayata çevirebildiğim için, yani genel olarak çevirebilen bir şey olduğu için fantastik romanlar da sonuçta bir şeylerden ilham alınarak yapılıyor. Çok direkt tabii ki akıl, hani bir şey de yaratabilirsiniz aklınızdan tamamen hiçbir şeyden esinlenmeden ama inanmıyorum. Bir şeylerden esinlenildiğine inanıyorum daha çok esasında. Birazcık bu konu da değişik bir konu. Bir şeyleri yaratırken illa bir şeylerden esinlenir mi insan? İlla ki esinlenir bence. En olmadı hayatınızdan esinlenirsiniz. Yani bilmeden.
Zaten ya da yazan kişi sizsiniz. Yazan kişi siz olarak hayatın esinlendiği şekilde bir varlığınız vardır. O yüzden de illaki esinlenirsiniz bir şeylerden gibi bir farklı bir konu bu da. Karakterlerin yani yaşadığı şeylerin benim de başıma gelecek olan olma korkusu da en mantıksız sebeplerden birisi aslında kitap okuma azalmasının sebeplerinden birisi. Ya da işte çok benzer bir şey yaşayan kitap karakterlerini daha az okumayı tercih ediyorum. Eskiden daha sıklıkla hoşuma giden ve hani o karakterlerle bir bağ kurabilmek daha hoşuma gidiyordu. Ama şimdi başıma geleceğine inanmadığım şeyler bile o insanlarda da bağ kurabiliyorsunuz kitapları okurken ama yine o şey gerekiyor hep. O tahammül. O tahammülden de çok tahammül birazcık daha ağır ol. O sabır, karakteri tanıma sabrı, onunla yolculuğa gitme, o yolculuk hakkında keyif alma. Yolculuğun sonu değil ya da işte yolculuğun sonunu bekleme. Tabii ki merak edebilirsiniz bir kitabın sonunu ama o yolculuktan keyif almadığımız sürece kitaptan da keyif alamamış olduğumu düşünüyorum ben. Böyle bir hayat. Çok çoğul gibi konuşuyorum ama böyle çoğul konuşmayı sevmiyorum. Çünkü siz bunlardan böyle şeyler yaşamıyor olabilirsiniz. Bu çok mümkün. Birisi böyle konuşunca da bana sen böyle anlatıyorsun ama ben öyle bir şey hissetmiyorum, ne alaka gibi bir şey de hissedebiliyor. O yüzden birazcık da kendimi toparlamaya çalışacağım. Bir diğer konu ise bu odaklanamamanın getirdiği sıkıntıyla birlikte kitapları unutuyorsunuz. Yani karakterleri tanımaya zaten sabırsızlıkla gittiğim için artık tanıyayım ve diğer ana geçelim, hikayenin ilerleyen kısmını görelim şeklinde kitap sayfalarını ilerlettiğim için o lezzet yok oluyor ve o lezzeti lezzetle okumak kitabı, gerçekten lezzet kelimesi çok tuhaf oldu burada ama onunla okumakla kitabı okumak arasında yani bir kitabı keyif alarak okumak gerçekten hatırlamaya da sebep oluyor ama bir kitabı keyif alarak okumadığım, hatırlayamayacağım anlamına da gelmiyor bazen. Konu çok fazla dağılmış gibi oldu. Birazcık toparlayamadım kendimi. Ama böyle tuhaf şeyler hissediyorum. Yani kitaplara olan yaklaşımım çok daha farklı. Kitapları hala seviyorum. Gerçekten bir kitap görmek uzaktan, güzel kitaplardan birisine. Hani böyle her kitap birisine göre güzeldir illaki ama hani bazı kitaplar vardır iğrenç insanlar tarafından yazılan. Onlara kitap bile demek istiyorum. Yazık, israf. Gerçekten israftan başka hiçbir şey değil orası. Fakat <laughs> konu hep bu tarz yerlere geliyor. Bu tarz yerlere gelmek zorunda mı bilmiyorum video konusunu ama bir kitap gördüğümde ya da bir kitaplık gördüğümde ilk dikkatimi çekeceğim. Yani bir odada bir kitaplık varsa eğer ilk oraya giden insanlardan ama artık birazcık daha zaten bildiğim kitaplar gibisinden yaklaşıyorum gibi. Halbuki bilmediğim kitaplar da olabilir. Çok tuhaf. Uzun zamandır ilk defa gördüğüm bir kütüphaneye de girmedim. Yani kütüphane kastım insan evindeki olan kütüphane. Hadi kendi kişisel, bireysel kütüphaneniz. Fakat böyle şeyler hissediyorum. Eskisi o hevesim yok oldu ve bu hevesimi yitirmek hiç, yani yitireceğimi hiç düşünmezdim. Yitirmiş olmaktan da hiç mutluluk duymuyorum. Umarım geri gelir. Nasıl geri geleceğini gerçekten bilmiyorum. Nisan ayında geri geleceğini umut ettiğim bir durum söz konusu ama bilmiyorum. Şu anda da hala mesela istekli kitap okum Okuma isteğim çok az. Yani genelde işte toplu taşımada falan okumayı severim. Zaman da çabuk geçer bu şekilde ama şu sıralar mesela podcast dinlemeyi tercih ediyorum. Bu da benim moralimi bozuyor aslında. Çünkü podcast'ı aslında evde başka şeyler yaparken dinlemek daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü bu sıralar odaklanma sıkıntısından dolayı kitapları da sesli bir şekilde dinleyememeye başladım. Belki sesli kitap dinlemeye geri dönsem daha mı iyi olur? Onu da düşünüyorum aynı zamanda. Böyle çok tuhaf bir yerdeyim. En azından eskisi gibi kitaplara o şekilde aynı hissiyatı hissetseydim eski rahatlığı veren şeyler olacaktı kitaplar şu an hayatımda ama artık o rahatlığı o kadar da vermiyorlar. Eski kitaplarım veriyor hala bu arada. Eskiden okudum, eski dedim üniversitenin ilk yılları. Hani o kadar da eski bile. Gerçi düşününce o kadar bile eski. <laughs> Ama hani onlar hala bana bir sıcaklık veriyor. Düğünü mesela bu senenin başında tekrardan okumak çok çok eğlenceliydi. Normalde hani başka bir kitap okusam tamamen başka. Belki birazcık daha bu hissiyatlarla tekrardan okuyacaktım ama Düğünü okurken daha eğlendim. Ama mesela ilk okuduğum zamanki gibi bir iştahla da okumadım. Çok tuhaf geliyor bana. Çünkü hani gerçekten ilk okuduğumda çok böyle heyecanımdan unutuyordum da bu sefer de şeyler. Şimdi bir dahaki okuyuşumda o aynı hevesi farklı bir hissiyatla okudum. Hala severek okuyordum ama hatırlayamama sebebim heyecanımdan dolayı böyle hızlı hızlı okumak değil. Bu sefer hatırlayamamış olmak. Yani sebebini bilmediğim bazı konular. Bu tarz karmaşık hisler içindeyim bu tarz bir konuda. Ve zaten mesela çok sevdiğim kitaplara dönebiliyorum dedim ama mesela çok sevdiğim kitapları da ya bir daha okursam ve sevmezsem aynı hissiyatta diye korkuyorum ve bu zamanlarda bu tarz sıkıntılar yaşadığım için kitap okumakla alakalı sevdiğim bir kitabı okursam ve onu kaybedersem, o sevdiğim kitap olmaktan çıkarsa diye bir korku var şu anda da. O yüzden mesela hani evet okuyabiliyorum Düğünü mesela deyip iki kere Düğünü mesela dedim ve üçüncü oluyor burada bahsettiğim için. Düğünü okurken böyle bir korku olmamıştı. Neden bilmiyorum. Düğünü kaybetmek benim için çok büyük bir durum değildi herhalde. Anlamadım ama. Çünkü belki de Düğünü daha yakın zamanlarda okuyup sevdiğim içindir. Ki o zaman da üniversitedeyim. Yani yakın zamanlar değil artık. Az önce de bahsettiğim gibi uzun zaman oldu. Düşününce. Zaman hızlı geçiyor gerçekten ve o yüzden de zamanın o hızlılığıyla zamanı yavaşlatacak bazı şeylerden birisi belki kitap okumaktır diye düşünmek istiyorum. Çok edebi oldu bu. Edebi konuşmayı sevmem biliyorsunuz ama hissiyatlarım bu şekilde. Daha bıraksanız bir saat, 1,5 saat daha konuşurum bu konu hakkında bu arada. Belki ikinci kısmını başka bir insanla da yapabilirim. Eğer çok birazcık daha konuşun bu konulardan derseniz ya da başka fikirli insanları da duymak isterseniz etrafımdaki benim hoşuma gider. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. İyice karmaşıklaşıyor, iyice başka yerlere gidiyor konu. O yüzden bitiriyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine bir aydan fazla oldu atmayalı. Bir şey söylemiyorum artık. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.